Patlıcanlarımızın içini güzelce kazıyarak çıkarıyoruz. Arkadaşlar, patlıcanlarımızı metal bıçağımızı vurmuyoruz kararmaması için. Bir bardak yardımıyla şöyle patlıcanlarımızı ezelim. Bayağı bir ezeceğiz. Közlenen patlıcanları güzelce eziyoruz. Bir bardak yardımıyla bıçak vurmuyoruz. beş tane iri boy patlıcanımızı közledik. Bardak yardımıyla böyle ezdik. Bıçak vurmayalım arkadaşlar, kararmasın. Diğer tarafta iki yüz gram kıymamız var. iki tane orta boy yemeklik doğradığımız soğanımız, bir diş sarımsağımız, kıymamızı birlikte soğan ve kıymamızı kavuralım. Arkadaşlar, Ali nazik yapıyoruz. Ocağımıza alalım. Birlikte kavurmaya başlayalım. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar. Karabiber ekliyoruz. Birazcık tereyağı koydum. Bir yarım çay bardağı kadar da sızma yağımızdan koyuyoruz yemeklik. Kıyma ve soğanımızı güzelce kavurmasını sağlıyoruz. İyice kavrulacak.
İki tane sivri biber koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı acı toz biber, pul biber ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar salça koyacağız. Kavrulma esnasında hemen hemen kavruldu kıymamız. Çok fazla salça olmuyor. Bir tatlı kaşığı kadar salçamız. Biraz da salçasıyla kavrulacak. Arkadaşlar, Ali Naziğimizin patlıcanını birazcık şöyle bir tuz ekliyoruz. Birazcık pul biber ekleyelim tat vermesi açısından. Çok az da bir sızma yağı ekleyelim. Bir yemek kaşığı kadar. Sonra güzelce karıştıralım. Arkadaşlar, sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırladık. Bir diş sarımsak yoğurdun susuz tarafından sarımsaklı bir yoğurt yapıyoruz. Ve patlıcanlarımıza ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Patlıcan ve yoğurtla birlikte iyice özleştirelim. Diğer tarafta kavrulan kıymamızı Ali Naziğimizin üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Her tarafına gelmek şartıyla Ali Naziğimizin kıymasını Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. İlgilerinize çok teşekkür ediyorum. Abone olunca zili de açarsanız yeni tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Bakın arkadaşlar, Ali Naziğimiz köz patlıcanlı, kıymalı. Şöyle birkaç tane sivri biber de ekleyelim üzerine, ince doğranmış. İnanın müthiş bir tat. Mutlaka yapın. Evet arkadaşlar, işte Ali Naziğimiz hazır servise. Ali Nazik.